Hoş geldin bütünün yegane parçası. Yol, yolcu ve yolculuğa dair ne varsa Metamorfoseclub'da. İyi ki geldin, hoş geldin. Hadi yola koyulalım. Bugünkü konumuz Solar Pleksus Çakra. Solar Pleksus Çakra nedir? Nasıl özellikleri vardır? Dengeli çalıştığında nasıl hissederiz? Dengesiz çalıştığında nasıl hissederiz? Ve Solar Pleksus Çakra açma ve dengeleme yöntemleri bu videoda. Ama öncesinde çakralara genel bir giriş yapalım. Bu arada kanalıma ilk gelişinse beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutma ki her hafta yüklenen iki yeni videodan hemen haberin olsun. Hadi başlayalım. Temelde bu kainattaki her şey enerjidir ve fiziksel bedenimizde bu enerjiden meydana gelir. Varlığımızı oluşturan bu enerji önce meridyenlere ve çakralara ayrılır ve sonrasında vücudumuzun her bir bölümünü oluşturur. Çakralar meridyenlerin üzerinde yer alan enerji merkezleridir ve vücudumuzda yedi enerji merkezi vardır. Sanskritçe bir kelime olan çakra, çark anlamına gelir. Çakra merkezlerinin asıl amacı sürekli girdaplar şeklinde dönen evrensel yaşam enerjisi pranayı özümsemek ve dağıtmaktır. Her birinin kendine özgü bir titreşimi ve belli bir görevi vardır. Evrensel yaşam enerjisi bedenimize çakra merkezleri aracılığıyla girebilir. Her bir çakra merkezi farklı bir enerjinin bedene giriş kapısıdır. Bu nedenle çakralar tıkandığında bizim için gerekli olan enerji bedene giremez ve dolayısıyla fiziksel ve psikolojik dengesizlikler ve hastalıklar baş gösterir. Enerji akışı bozulur, çakra küçülmeye ve yapısal değişiklikler göstermeye başlar. Sağlıklı bir sistemde çakralar birbiriyle iletişim halinde çalışır. Birbirlerini destekler, etkiler ve sürekli bilgi paylaşımında bulunurlar. Çakra merkezleri, duygularımız ve zihinsel düşüncelerle oluşan enerjiyi diğer çakra merkezlerine, tüm bedene ve en önemli organlara enerji kanalları yani meridyenler üzerinden aktarırlar. Vücudun fiziksel, duygusal ve ruhsal fonksiyonlarını yerine getirebilmek için ihtiyaç duyduğu enerjilerin dağılımı çakralar tarafından işte bu enerji kanalları aracılığıyla gerçekleştirilir.
Manipura olarak da bilinen Solar Pleksus Çakra, enerji sisteminde vücuda göre üçüncü çakradır. Midenin çukurunda, göbeğinin üzerinde tam da diyaframının bulunduğu bölgede bulunur. Sarı renk, ateş ve güneşle ilişkilendirilir. Solar plexus, mide, karaciğer, safra kesesi, kalın bağırsak, böbrekler, kas sisteminin çoğu, adrenal bezler, pankreas, diyaframı ve cildi yönetir. Vücudun bu kısımlarından herhangi birini içeren bir rahatsızlık, solar plexus çakrasının dengesiz çalıştığına işaret eder. Solar plexus çakrası kişisel gücün yanı sıra kişisel kimliğin de merkezidir. Bu nedenle kişisel irade, ego, kimlik, kişisel özgürlük, güven, sorumluluk, güvenilirlik, özsaygı, özgünlük, kişisel onur ve bütünlük, etik onay ve kişisel kontrol duygusuyla doğrudan ilgilidir. Bu çakra eylemsizliği harekete dönüştürür. Az önce listelediğim şeyler ne kadar ilgiliyse bunların tam tersiyle de işte o kadar ilgili. Kaygı, düşük benlik saygısı, kıskançlık, davranışları kontrol etme, rekabetçilik, güvensizlik, kapana kısılmış ve özgür olmama hissi, bütünlük eksikliği, özgün olmama ve atalet gibi şeyler. Peki solar plexus çakrasının dengeden çıkmasına sebep olan nedir? İlişkiler. İlişkilerimizin çoğunda görüldüğümüzü hissetmiyoruz, duyulmuyoruz, hissedilmiyoruz, anlaşılmış hissetmiyoruz. Kişisel kimliğimiz, gerçekliğimiz diğer insanlar tarafından anlaşılıp kabul edilmiyor. Bu tarz ilişkiler özgüvenimizi olumsuz yönde etkiler. Bu ilişkiler kontrol edildiğimiz ve özgürlüğümüzün kısıtlandığı ilişkilerdir. Ne zaman olduğun gibi olmasan, onurlu ve dürüst hareket etmesen bu çakra dengesiz çalışmaya başlar. Bu tür ilişkiler bilinçaltımızın temelinin oluştuğu çocukluk yıllarımızda ortaya çıkıyorsa, yaşamımızda hem başkalarıyla olan ilişkilerimiz hem de kendimizle olan ilişkimiz buna göre şekillenir. Kendimize ihanet ettiğimiz, kendimizle negatif bir ilişkimizin olduğu, benlik kavramımızın olmadığı ve kişisel seçim yapmadığımız bir model benimseriz. Solar plexus çakra dengesizliğinde kişi hızlı bir şekilde vazgeçer, güçsüz hisseder. Bu da çoğunlukla öfkeye ve mücadeleye yol açar. Hedef belirlemekten korkar, depresif, kıskanç ve huysuzdur ve öz disiplinde eksiktir. Bu çakra engellerin aşılması ve kişinin kendi iradesine sadık kalmasıyla güçlenir. İrade güçlendikçe ve başarısızlıkla ilgili tecrübeler iyileştirildikçe bu çakra şifalanır. Şimdi gelelim işin nasılına. Solar plexus çakra açma ve dengeleme yöntemleri sırasıyla.
bir. Şahsına münhasır ol. Ne kadar özgün olursan solar plexus çakran o kadar dengeli çalışacaktır. Kim olduğun, ne istediğin konusunda kendine tamamen dürüst ol ve ardından yaşam seçimlerini de bu gerçeklere göre yap. iki. İçin dışın bir olsun. Kişisel ve bütünlük duygusuyla uyum içinde yaşa. Eğer vicdanın sana doğru olanın dürüstlük olduğunu söylüyorsa ve buna rağmen yalan söylüyorsan kendini kötü hissedeceksindir. üç. Seçim yapma özgürlüğün olduğunu bil. Solar plexus tamamen kişisel seçim gücüyle alakalıdır. Bunu söylemek belki yapmaktan daha kolay çünkü çoğumuz, e, seçme özgürlüğümüzün olmadığını hissettiğimiz ortamlarda büyüdük ama solar plexus için bu gerekli. E, bu yüzden, e, az önce de söylediğim gibi solar plexus irade, seçim gücü, kendi başına bir karar verme, arkasına durma, e, bu özgürlüğünü hissetme ile alakalı olduğu için, e, buradaki çakranın şifalanması için bunu engelleyen ne varsa, bunu yapmamızı engelleyen ne varsa, e, onları ortadan kaldıracağız. Bunların üstesinden geleceğiz yani. Çakraların şifalanması için o çakranın görevi, doğal enerjisi neyse buna engel olan ne var? Önce bunu tespit etmek lazım. Sonrasında hangi düşüncelerim, hangi eylemlerim, hangi sözlerim belki, e, buna sebep oluyor diye düşünmek ve onların üstesinden gelmek, bunları şifalandırmak gerekiyor ki çakra şifalansın. Örneğin iradeyle ilgili sıkıntılar varsa buna hangi düşünceler, sözler ve eylemler sebep oluyor? Bunu bulmak lazım. Sorun eğer öz değerle ilgili bir sorunsa o zaman böyle hissetmemize neden olan nedir? Hangi düşünceler, hangi eylemler, hangi sözlerdir? Bunun üstesinden gelmek için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? E, bununla ilgilenmemiz gerekiyor. dört. İlişkilerde ustalaş. Çünkü hayat ilişkilerden ibaret. Seni benlik duygusundan yok, duygundan yoksun bırakan, e, bir güç mücadelesi içinde bırakan, e, seni kendinden vazgeçiren, artık kendin olmadığın bir ilişki içindeysen, e, bu ilişki sana iyi gelmeyecektir. Solar plexus çakranı da tamamen dengesizleştirecektir. E, çünkü solar plexus çakrası tamamen o özgürlüğü hissetmemizle alakalı, kendimiz olmamızla alakalı. Bu yüzden böyle bir ilişki içindeysen artık karşındakini bir süre sonra, e, kendini bir tehdit olarak görmeye başlarsın. Çünkü anlaşılmadığını, görülmediğini, duyulmadığını, hissedilmediğini düşünürsün ve karşındaki bunlara sebep olan kişi olduğu için de senin için artık bir tehdittir. Mutlu olmazsın zaten. Bu yüzden kendin olmadığın bir ilişkide kalma. E, ne sana ne o karşındaki kişiye bir faydası var bunun. İlişkilerimiz bizim yansımamızdan ibaret. Bu demek oluyor ki ilişkine yaptığın her şeyi kendine de yaparsın. Bu nedenle o ilişkiyi kendinin bir parçası olarak düşünmeli ve ona göre davranmalısın. Kabul et, gör, hisset, duy ve anla. Haliyle karşındaki kişinin çıkarlarını en iyi şekilde karşılamak kendi çıkarlarının bir parçası haline gelir ve bu bir ilişkiye duyulan güvenin temelidir. Geleceğinde olumlu ilişkiler yaratacak olan şey de budur.
İlişkilerindeki sorunları görmezden gelme. Bu büyük sorunlara sebep olur. Sadece solar plexusunun dengeden çıkaracağı için değil, bu tüm çakraların için bir sorun oluşturur. Tüm ilişkilerinin sağlıklı ilişkiler olması için yapman gereken kararlılıkla az önce verdiğim tanım doğrultusunda ilerlemektir. Ve tüm çabalarına rağmen işe yaramazsa o kişiden kalıcı olmasa da geçici olarak ayrılmayı düşün. beş. İmgeleme yap. Zihnin gözüyle gördüğün ve hissettiğin fiziksel gerçeklikte var olur. Bu yüzden eğer solar plexus çakranın açılmasını istiyorsan bunu zihnin gözüyle önce bir gör. Bunun için çok güzel bir çalışma var. Yapacağımız şey şu. E, tam solar plexus çakramızın olduğu bölgede böyle sarı parlak bir ışığın olduğunu hayal edeceğiz. Hep nefesime odak-, odaklanıyorum tabii ki. Sonra bir süre sonra bu ışığın gitgide böyle girdap şeklinde döndüğünü, gitgide büyüdüğünü, aldığım her nefesle büyüdüğünü hayal ediyorum. Saat yönünde dönmeye başlıyor. Takip ediyorum. Ne kadar yayıldığını görüyorum. Aldığım her nefeste dünyadan bu çakraya enerji alıyorum. Verdiğim her nefeste kendi gücümü, kendi gerçeğimi, kendi enerjimi dünyaya veriyorum. Evet, şimdi kısa geçtik. Ee, bu tarz bir çalışmayı, e, solar plexus çakranı açmak ve dengelemek için, e, kullanabilirsin, uygulayabilirsin. altı. Şimdi sarı solar plexusla ilişkilendirilen renktir. Başta da söylediğimiz gibi sarı, güneş, ateş. Ama eğer senin kendi gerçekliğinde, e, sarı sevmediğin bir renkse mesela, e, o zaman sana sarı iyi gelmeyecektir. Yani sarı senin solar plexus çakranı, e, açmaya ve dengelemeye yardımcı olmayacaktır. Çünkü solar plexus, e, kendi gerçeğimizle, e, kendi gerçeğimize karşı dürüst olmakla, sadık olmakla ilgili olduğu için, e, sarı diyoruz ama, e, ilişkili olduğu renk sarı. Ama eğer sen sarıdan nefret ediyorsan, gerçekten sarıyı hiç sevmiyorsan, o zaman sen bayıldığın renk hangi renkse, e, o renk senin çakranı açmaya ve dengelemeye yardımcı olacaktır. Yani hangi renge çekiliyorsun, bayıldığın, böyle, çok sevdiğin renk hangisi? Belki bunu çok giymiyor da olabilirsin ama böyle, e, sa-, seni çağırıyordur o renk. O renk işte senin solar plexus çakranı çok güzel aktive eder, çok güzel çalıştırır. O rengi seç, o renkte şeyler giy, o renkte etrafını kuşat, o renkte şeyler ye. yedi. Solar plexus çakranı seslerle uyar.
Solar Pleksus Çakra için özel olarak hazırlanmış subliminal ve binaural kayıtlardan yararlanabilirsin. Bu seri için subliminal olumlamalar içeren çakra dengeleme müzikleri hazırladık. Gece yatarken dinleyebilirsin. Uyusan dahi bilinçaltın kayda alır. Umarım hoşuna gider ve dinlendirici, şifa dolu bir uyku olur. Solar Pleksus çakra dengeleme ve açma çalışmaları yaparken sesle desteklemeni öneriyorum. Bu yüzden gece yatarken dinlemek hoşuna gitmezse gün içinde mutlaka dinle. Çünkü çakralar sesle etkinleştirilir. Ayrıca bu çakraya ilişkili sesler R E M ve A'dır. Dilersen bu seslerin tonalitesiyle oynayabilir ve Solar Pleksus çakranın olduğu bölgede titreşimi hissedebilirsin. sekiz. Solar Pleksus çakranı açmana ve dengelemene yardımcı olması için şifalı bitkiler ve uçucu yağlar kullan. Solar Pleksus çakrası için kişisel favorilerim arasında zencefil, kara hindiba, safran, zerdeçal, tarçın, papatya, bergamot, limon otu, rezene, hatmi kökü, limon, deve dikeni ve aynı sefa otu bulunur. dokuz. Solar Pleksus çakranı açan ve onu uyaran yiyecekler ye. Muz, kabak, sarı biber, mercimek, köri, mısır, ananas, limon, kimyon, esmer pirinç, lahana turşusu, yulaf ve zencefil. on. Kristallerden yararlan. Sitrin, solar pleksus çakranı direkt etkiler. Sitrin haricinde güneş taşı, kehribar, sarı turmalin, sarı topaz, karnelyan, hematit, kaplan gözü ve spirit kuvars da solar pleksus çakrayı etkiler. on bir. Hareket et. Solar pleksus çakrası için bu son derece önemlidir çünkü harekete çok duyarlıdır. E, bu yüzden kendinde uyumlu olan ne varsa egzersiz, hareket, e, ne seviyorsan yapmanı öneriyorum. E, ayrıca e, solar pleksus çakrayı özellikle uyaran, aktive eden yoga pozları da deneyebilirsin. Onların da çok faydası olur. Ayrıca hareket ve egzersiz dışında bir de karın masajı çok güzel gelir. Onu da şiddetle öneriyorum. on iki. Olumlama yap ve eyleme geç. Olumlamaların bize birçok faydası bulunur. Yine solar pleksus çakramızı açmaya ve dengelemeye de yardımcı olacaktır. E, mesela öz saygımızı, özgüvenimizi yükseltmek için olumlamalardan yararlanabiliriz. Ama burada önemli olan gerçekten e, dürüst davranmamız kendimize. Seçeceğimiz olumlamalarda kendimize karşı dürüst olacağız. Hani mış gibi yapmak olayı var ya, bunu burada yapmıyoruz. Çünkü solar pleksus çakra neydi? Kendi gerçeğimizle uyum içinde olmaktı. Bu yüzden de solar pleksus çakrasında özellikle buna dikkat ediyoruz. Yani Örneğin özgüvenle alakalı e, harika bir vücudum var e, demek çoğu kişiye göre daha zordur, öyle değil mi? Çünkü yani olabilecek en harika vücuda sahibim. Belki klasik e, kalıplaşmış olumlama ifadelerinde bu vardır. Ama e, bunu çalışırken bunu yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sevdiğimiz, mesela saçımı seviyorum, işte gülüşümü seviyorum, gözlerimi seviyorum gibi. Yani bu şekilde inan, inandığımız, bizim gerçeğimizle uyum içinde olan ifadeler kullandığımızda bunun bizim özgüvenimize katkısı çok daha fazla olacaktır. Bu şekilde de tabii ki solar plexus çakramızı açmaya ve dengelemeye yarar. on üç. Risk al. Alması aptalca veya senin ciddi sorunlarla karşı karşıya bırakacak riskler al demiyorum. Ama şu bir gerçek ki çoğumuz hayatı konfor bölgemizde yaşamayı seviyoruz. Bunu seçiyoruz çünkü kolayımıza geliyor. Herkes değişimden birazcık daha e, temkinli yaklaşır ve e, solar plexus çakrası da bu istemediğimiz bir şey. Çünkü solar plexus çakrası e, kendi gerçeğimizle uyum içinde olduğu sürece ileriye doğru harekete bayılır. Adım atmakla ilgilidir, cesaretle ilgilidir, değil mi? İrademizi ortaya koymakla ilgilidir, isteğimizi ortaya koymakla ilgilidir. Bu yüzden de solar plexus çakrasında birazcık hareketlenme zamanı. Bu anlamda da şu iki şey arasında çok fark var. Şimdi bir bu korkutucu, evet korkuyorum ama yapmak istiyorumla bu korkutucu ve yapmak istemiyorum arasında fark vardır. Yani bazen biz kendimizi keşfetmemiz, kendi gücümüzü, neler yapabileceğimizin farkına varmamız için o konfor alanımızdan çıkmamız gerekiyor. Yani sen mesela zor bir durumda kaldın veya bir zorluğun üstesinden geldin. Öyle bir duruma gelmeden onu belki atlatabileceğini onu bilmeyeceksin ki. O yüzden de o duruma önce bir gelebilmek gerekiyor. Bu yüzden de konfor alanından çıkmaya birazcık istekli olmak da gerekiyor. Yani ikisi arasında fark var. Şimdi bizim eylemimiz eğer ben e, korkuyorum e, ve yapmak istemiyorumdan doğuyorsa o zaman güzel sonuçlar getirmeyecektir beraberinde. Ama eylem eğer korkuyorum ama yine de korkmama rağmen bunu yapmak istiyorumdan doğuyorsa güzel sonuçlar beraberinde getirecektir. E, kendi irademizi ortaya koyacağımız, kendi gücümüzü keşfedeceğimiz sonuçları da gösterecektir bize. E, bu yüzden bu ikisi arasındaki farkı bilelim ve e, böyle yapabileceğimiz, alabileceğimiz riskler alalım. on dört. Güneşe çık. Çok basit bir yöntem oldu ama gerçekten çok etkili çünkü solar plexus çakrası cildi de yönettiği için ciltte güneşi sever, yani güneşten etkilenir. Bu yüzden güneşe çık, şöyle bir güneş banyosu yap ara ara, e, saatlerce güneşte pişir, kavrul demiyorum ama e, arada bir güneş banyosu yapmak solar plexus çakrana güzel gelecektir.
Solar Pleksus çakranın dengelenmesini ve açılmasını sağlayan şeyleri kasıtlı olarak yaparak yaşamayı amaçladığın hayatı yaşamak için kendini hazırlamış olacaksın. Yaşamayı seçtiğin kişi olabilecek ve sağlıklı bir ego geliştiriyor olacaksın. Öz varlığını, kişisel gerçeğini dünyaya yaydığında özbenliğinle uyum içinde olan ilişkiler sana doğru çekilecektir. Sadece sen olduğun için, olduğun gibi olduğun için gerçekten istediğin hayatı, bilinçli olarak seçtiğin hayatı yaşıyor olacaksın. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Uygulaman için birbirinden etkili yöntemlerden artık haberdarsın. Şimdi vakit Solar Pleksus çakranı açma ve dengeleme vakti. Ee, yorumlarda sorularını ve görüşlerini belirt lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Heyecanla bekliyorum. Kendine iyi bak, sevgiyle kal.